Sensizliğin kronolojik sıralaması. Birinci evre. Sen gittikten sonra olmadık işlere kalkıştım. Sen bilmezsin. Ölü aşıkların mezarlarından toprak çalmak gibi. Tanrı olmak gibi. Çaldığım topraklardan güzel aşıklar yaratmak gibi. Sırf bize inat diye bitirmiştim en son içimdeki senle olan monoloğumu. İçimde mahkeme koridorları, içimde bir utancın yarası, içimde bitmeyen bir mevsimin soluk hatırası, içimde akışkanlığını kaybetmiş bir kanın davası. Öğrenilmiş bir çaresizliktin benim için. Hiçbir zaman cahil kalamadım vedalarına. Trafiği felç olmuş kendime dönme serüvenlerimde vergisi ağır bir sırat köprüsü oldun her zaman. Hep olumsuzluktun benim için. İkinci evre. Ehli keyif hakimlerinin kendilerine alet ettikleri tutarsız yasanın sıfırıncı işine gelen maddesinin vefasızlık fıkrasınca kalemime el koyma girişimlerin elbette ki karşı koymakla sonuçlanacaktı. Ve istediğin kadar arama emri çıkart, bulamayacaklardı içimdeki seni. Bilirsin vardır bir anarşist tarafım. Bir elvedaya lokma etmezdim içimdeki aşkı. Diye bitirmiştim en son senle olan davamı. İçimde kırık bir prenses tacı, içimde terk edilmiş bir şehrin lunaparkı, İçimde çürümeye yaklaşmış bir cesetin son nefesi. İçimde canlıların mesken ettiği şehir morgu. Keşkelerden keşkül tatlıları olan bir pastanenin maskotuydun sen. Tüm insanlığı öldürmüştün benim gözümde. Gidişin evrende görülen en büyük insanlık ayıbıydı. Üçüncü evre. Kıştan kışa geçiyor mevsimlerim. Her dakika şemsiyesini yanında bulundurmak zorunda olan kadın küfrediyor geçmişime. Vardır her iklimin bir sebebi. Şimdi hikayesini anlatsam yürümek için yol bulduğuna dua edecek. Hem ona ne ki? İnsan en çok yaşadığı mevsime ihanet eder. Güneşlerim açsa hiç mi aldatmayacak onları? Düşlerinde yağmur sonrası toprak kokusuyla.
Diye bitirmiştim en son seni hatırlayışımı. İçimde bükülmüş bir özgürlük heykeli. İçimde terazisini kaybetmiş tanrıça temiz. İçimde ağlayan bir erkek çocuğu. İçimde tarafsızlığını kaybetmiş bir tanrı. Olmayacak dualara amin deme seanslarımın yapı taşısın. Olmasan da amin deniliyor işte, ne yaparsın bizimki gönül tiryakiliği. Dördüncü evre. Aşkı ring yapıyorduk yolun ortasına. Tüm yol lambaları vedaları fırsat bilip kendi aralarında bahis örgütü kurmuşken üstelik. Favorileri de sendin. Sonuç olarak ben seni seviyordum, sen sol gösterip tert vuruyordun sevgilim. Ve nakavt olmak bana yakışmaz. Hadi dön bir round daha seveyim seni. Diyerek içmiştim seni düşündüğüm son kadehi. İçimde üşüyen bir kimsesiz. İçimde kangren olmuş bir umut. İçimde terk edilmiş bir evin sonrasındaki koku. İçimde anonim bir nefret türküsü. Kafam 1 milyon deyimini yaşarken seni 1 milyon kere düşünmeyi tecrübe ediyor olan ben artık delirdiğim kanaatindeyim. Yarama tuzlama çalışmaların sonuç verdi verecek. Beşinci evre. Sıfatsızlığına sıfatlar yüklerken, gecelerin içki şişelerine çıkan tayinleri son bulmazken, daha önemlisi sensiz geçen günlerin seceresine bir kayıp ben daha eklemişken, kimsesizler mezarlığıma bir aşk daha kurban gidiyordu. Şimdi en önde saf tut sevgilim. Nasıl bilirdiniz sorusunu en çok senin üstlenmeni istiyorum. Gözlerin olur da buğulanırsa ağla, korkma. Bir can suyu olur aşka kim bilir diye avuntuda bulunarak uzaklaşıyorum kendimden. İçimde her daim kağıda akacak bir mürekkep. İçimde her daim sana olan bir bağlılık. İçimde her daim argoyu benimseyen isyankar çocuk. İçimde her daim aşkı senin için baştan yazan bir şairle gidiyorum hem de. Şimdi kaliteli bir veda ediyorum sana. Gayet aşkla, sevgiyle, dostça, samimi, kaçak dövüşmeden, sırf seni düşünerek gidiyorum kendimden. Senin yapamadığın ne varsa sevgilim, ben yaparak gidiyorum.